Şöhret.
Ben seviyorum vallahi. Ve şuna çok kızıyorum. Yani şöhretin bütün artılarından faydalanıp şöhretin şeyinden işte bir yere gidiyorlar, çekiyorlar. Çeker kardeşim ya. Ünlüsün sen, çekecek seni. Yani böyle ne işiniz var bilmem ne.
Aynen öyle.
Ya da soru beğenmemek.
Aynen öyle.
Sorar.
Aynen.
Cevap vermeyeceğim de. Vermek istemiyorum buna cevap de.
Aynen öyle.
Para.
Ee, lazım. Ben seviyorum parayı.
Ben de seviyorum.
Aynen.
Dostluk.
En önemli şey.
Bizim piyasada hiç dostun var mı?
Dostum olarak diyemem ama çok sevdiğim arkadaşlarım var. Hani bana hiçbir kötülüğü dokunmayacak insanları da ben o kategoriye alırım.
Bizim piyasadan değil de hiç dostun var mı?
Var. Eftan.
Eftan dostun değil mi?
Tabii ki biz onunla, o benim spor eğitmenim, hocam.
Hocası.
on yedi yıldır beraber çalışıyoruz ve
Bayağı bir zaman, evet. E tabii o zaman dost
Vay.
e, kafasını kesseniz benimle ilgili konuşmaz.
olabilir.
Kafasını kesseniz, yani bunu garanti ederim.